Köle olarak kalacak, acıların içerisinde kıvranacak, yoksul olacak, aciz olacak, müflis olacak, yetim olacak, fakir olacak. Allah'ın en aşağılık dediği, en değersiz bütün mertebeleri kendinden cem edeceksin ya da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi Allah insanoğlunu yeryüzünün halifesi, yeryüzünün şahı, yeryüzünün bütün kontrolünü elinde bulunduracak şerefli mahlukat kılmış. O seviyede, o makamda kendini göreceksin. Seçim senin. En aşağılık varlıklarına inanmak, onlara tapmak ve hayatını zehir etmek de senin elinde. Yeryüzünün en şerefli davaya bağlanmak, onlar için ağlamak, onlar için ter dökmek, onlar için ölmek de senin elinde. Seni Ömer yapacak dava da belli, seni Ebu Bekir yapacak dava da belli ve seni Ebu Leheb yapacak dava da belli. Seni toprağın bile kabul edemeyecek dava da belli. Senden kaçan dünyanın davası belli. Seni mel'un yapacak dünyanın davası belli. Bütün varlıkların sana lanet okuyacak dava belli. Ve bütün varlıkların sana itaat ettiği, senin önünde boyun eğdiği, secde ettiği dava da belli. Seni yeryüzünün halifesi yapan dava belli.